Arkadaşlar merhaba. Alan Yayınları Merkezi Yazılı Provası 7. Sınıf 1. sorumuzla başlıyoruz. Osmanlı'da devlete ait olan tımar topraklarının bir bölümü belirli şartlar karşısında ekip dikmesi için köylülere dağıtılırdı. Devletin görevlendirdiği bir devlet adamı ya da askeri komutan köylüleri denetler ve onların güvenliğini sağlardı. Köylüler de ürettikleri ürünlerin bir kısmını vergi olarak bu görevlilere verirdi. Bu tımar sahibi kişiler topladıkları vergilerin bir kısmıyla ordunun at ve asker ihtiyacını karşılardı. Bu askerler savaş zamanı orduya katılıp tımarlı sipahiler adıyla savaşırdı. Savaş olmadığı zamanlarda ise o bölgenin yönetimi ve güvenliğini sağlardı. Aynı zamanda 3 yıl üst üste toprağa ekip dikmeyen köylüden toprağı alırdı. Sorumuzda bize demiş ki, verilen bilgilere göre tımar sistemi ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Tımar sistemi yönetim, askeri ve ekonomi ile ilgilidir. Evet arkadaşlar, bakın ne demiş? Yönetimi, güvenliği sağlardı. Aynı zamanda toprağa ekip biçerlermiş. Yani ekonomi de varmış. A şıkkına ulaşılabilir. B. Tımarlı sipahiler ordunun en önemli bölümünü teşkil eder demiş. Hayır arkadaşlar, tımarlı sipahiler ordunun bir kısmını teşkil eder. En önemli bölümünü değil. C. Devlet üretimde devamlılığa önem vermiştir. Ne demiş? 3 yıl üst üste toprağa ekip dikmeyen köylüden toprağı alırdı demiş. Evet, ulaşılabilir. Tımar sisteminde toprağın asıl sahibi devlettir. Evet, devlet el koyabiliyormuş. Yani toprağın asıl sahibi devlet oluyormuş. Kişi özel, özel mülkiyet durumu yokmuş. Bu yüzden ne diyoruz? Cevabımız B şıkkı olacak diyoruz. İkinci sorumuz. Basın yayın özgürlüğü demokratik toplumların vazgeçilmez bir özelliğidir. Basın yayın özgürlüğü sayesinde insanlar istedikleri konularda farkındalık oluşturup kamuoyu faaliyetlerinde bulunabilirler. Milli güvenlik, kamu düzeni, kamu güvenliği, cumhuriyetin temel nitelikleri, devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünün korunması gibi durumlarda basın yayın özgürlüğü anayasaya uygun olarak sınırlandırılabilir. Verilen bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş arkadaşlar. A. Demokratik toplumlarda basın yayın özgürlüğünün olması oldukça önem arz eder. Evet arkadaşlar, demokratik toplumlarda yani cumhuriyetin olduğu nitelikli devletlerde basın yayın önemlidir. Basın hürdür ve hiçbir koşulda sansür edilemez demiş. Hiçbir koşulda değil arkadaşlar. Bakın ne demiş? Yeri geldiğinde sınırlandırılabilir demiş. C. Basın yayın özgürlüğü insanların bilinçlendirilip bilgilendirilmesinde önemli rol oynar. Evet arkadaşlar, ulaşılır. Basın yayın hürriyeti ancak belirli şartlarda hukuki yollarla sınırlandırılabilir. Evet, anayasayla sınırlandırılabilir yukarıda demiş. Bu yüzden ne diyoruz? Cevabımız B şıkkı olacak diyoruz. Üçüncü sorumuz. Türkiye Selçuklu Devleti hükümdarı Alaaddin Keykubat ölünce devlet iç karışıklık ve isyanlarla uğraşmak zorunda kalmıştır. Bu durumu fırsata çevirmek isteyen Moğollar Anadolu'ya hakim olan Selçuklulara saldırınca Selçuklular ağır bir yenilgiye uğramıştır. Bu yenilgi sonrası devlet yıkılma sürecine girmiş, Moğollar Anadolu'ya hakim olup Anadolu'yu yakıp yıkmışlardır. Anadolu'da Türk siyasi birliği bozulunca 2. Beylikler dönemi başlamıştır. Verilen bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye soru var arkadaşlar. A.
Devletin ayakta kalabilmesi için padişahın varlığı oldukça önemlidir. Evet arkadaşlar, bakın ne demiş? Alaaddin Keykubat ölünce devlet iç karışıklık ve isyanlarla uğraşmak zorunda kalmış. Yani padişahın varlığı önemli. B. Beylikler kargaşadan faydalanıp kendi bağımsızlıklarını elde etmiş. Evet arkadaşlar, ikinci Beylikler dönemi başlamıştır. Osmanoğulları Beyliği bu kargaşa ortamından faydalanıp bağımsızlığını ilan etmiştir. Bir dursun. D. Yaşanan savaşlar Anadolu'ya büyük zarar vermiştir. Evet, Moğollar Anadolu'ya hakim olmak için Anadolu'yu yakıp yıkmış demiş. Ancak Osmanoğulları Beyliği bu dönemde daha beyliğini kuramamış ki devlet olmak için bağımsızlığını oluştursun. Yani ikinci Beylikler döneminde daha beyliğini kuracak arkadaşlar. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak diyoruz. Dördüncü sorumuz. İletişim, duygu, düşünce ya da bilgilerin akla gelebilecek her türlü yolla sözlü, sözsüz, yazılı başkalarına aktarılmasıdır. Yukarıda verilen iletişim tanımına göre durumlarından hangileri sözsüz iletişime örnek verilebilir demiş. Sözsüz iletişimi soruyor bize. 1. İlk çağdaki insanların ateşli iletişim kurmaları. Evet, sözsüz iletişim. 2. Disiplin suçu olan öğrencinin savunmasını yazılı olarak vermesi demiş. Hayır, bakın neden bahsediyor? Yazılı. Yazılı da bir iletişimdir. Sözlü, sözsüz, yazılı dedik. 3. Karadeniz'de bazı insanların uzak mesafeler arasında ıslıkla anlaşmaları. Evet, yine sözsüz iletişime girer. Bu yüzden cevabımız 1 ve 3 olan B şıkkı olacak diyoruz. Beşinci sorumuz. Aşağıda iletişimle ilgili kavramlardan bazılarının tanımları verilmiştir. Verilen tanımların doğru olabilmesi için kavramlardan hangilerinin yer değiştirmesi gerekir? 1. Tekzip. Bazı fikirlerin, sanat eserlerinin ya da haberlerin kısıtlanması ya da engellenmesidir. 2. Medya. Kitle iletişimi sağlayan TV, radyo, genel ağ gibi basın yayın organlarının genel adıdır. 3. Sansür. Yalan yanlış yapılan bir haberin yalanlama ve düzeltme yazısıdır. 4. Kitle iletişim araçları. Aynı anda birden çok kişiye ulaşabilme imkanı sağlayan araçlardır. Arkadaşlar, medya ve kitle iletişim araçları düzgün verilmişken tekzip ve sansürün yerleri değiştirilmesi gerekiyor. Sansürün tanımı tekzip, tekzibin tanımı da sansürdür arkadaşlar. Bu yüzden 1 ve 3 yer değiştirecek. Cevabımız B şıkkı olacak diyoruz. Beşinci sorumuz arkadaşlar. Altıncı sorumuz arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin kuruluşu zamanında Bizans iç karışıklıklarla mücadele etmekteydi. Bizans'ın kendi yerel valileri yönetimi ele geçirebilmek için baş kaldırmışlardı. Aynı zamanda halk ağır vergiler altında ezilmekteydi. Doğuda ise Anadolu Türk beylikleri kendi içerisinde nüfuslarını daha etkin hale getirebilmek için mücadele halindeydiler. Böyle bir ortamda Osman Bey ahilerin ve geniş kitlelerin de desteğini alarak 1299'da Söğüt'te bağımsızlığını ilan edip Osmanlı Devleti'ni kurduğunu açıklamıştır. Buna göre Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemiyle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan, yukarıdaki yargılardan hangilerine ulaşılabilir diyor bize.
Arkadaşlar bakın ne demiş? Osman Bey devleti kurabilmek için en uygun zamanı beklemiştir. Evet arkadaşlar. Çünkü Bizans'ı hem içten hem dıştan yakalamak istemiştir. Zayıf anını beklemiştir. Osman Bey etrafındaki kişilerden destek görmüştür. Evet, ne diyor? Ahilerin ve geniş kitlelerin desteğini aldı diyor. 3. Hem Türk dünyasında hem de Bizans'ta siyasi iç karışıklıklar yaşanmaktaydı. Evet, bakın ne demiş? Doğu Anadolu'da Türk beylikleri kendi içinde nüfuslarını etkin hale getirmek için mücadele halindeymiş. Bizans'ta valilerinin yönetimini ele geçirebilmek için, yerel valileri yönetimi ele geçirebilmek için baş kaldırmışlar. İç karışıklık varmış. Yani 1, 2, 3 hepsine ulaşılabilir. Cevabımız D şıkkı olacak diyoruz. 7. sorumuz. İyi bir iletişim kurabilmek için konuşmacının sözü kesilmeden dinlenmelidir. Başka bir şeyle uğraşmadan konuşmacıyı dinlemek gerekir. Konuşmacıyla göz teması kurulmalıdır. Konuşurken beden dilini, jest ve mimikleri kullanmak gerekir. Çok yüksek ya da alçak sesle konuşmamak gerekir. Buna göre güçlü bir iletişim için aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş arkadaşlar. A. İletişimde vurgu ve tonlama çok önemlidir. Evet, ulaşılabilir arkadaşlar. Hem kaynak hem alıcı için yapılması gerekenler vardır. Evet arkadaşlar. Son sözü her zaman dinleyiciyi söyleyerek iletişim bitirilmelidir demiş. Hayır arkadaşlar, son sözü her zaman dinleyici söylemez. Konuşmacılar ve dinleyicilerin birbirine dönük olmaları gerekir. Evet arkadaşlar. Ancak C şıkkında son sözü her zaman dinleyici söylemez. Konuşmacı da söyleyebilir. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacak diyoruz. 8. sorumuz. Devşirme sisteminde Hristiyan ailelerin çocukları gönüllülük esasına göre ailelerden alınır, Türk ve Müslüman bir ailenin yanına yerleştirilirdi. Bu çocuklar öncelikle Acemi Oğlanlar Ocağı'na gelip burada acemi askerliklerini tamamlayıp usta asker olurlardı. Sonra bu gençler güçlü kuvvetli ise Yeniçeri Ocağı'na alınıp usta asker olarak orduya katılırlardı. Akıllı ve zeki ise Enderun denilen saray okuluna gelip buradaki gerekli eğitimleri aldıktan sonra devlet adamı olurlardı. Bu anlatılanlara göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. A. Devşirilen çocuklar Türk ve Müslüman bir kültür ile yetiştirilmektedir. Evet arkadaşlar. B. Yeniçeri ve Enderun'a devşirme sistemiyle alınmaktadır. Evet arkadaşlar. C. Her devşirilen genç öncelikle temel askeri eğitimini almak zorundadır. Evet arkadaşlar, bakın neymiş? Önce acemi olanlar ocağına yerleştirilmişler. D. Sokullu Mehmet Paşa ve Mimar Sinan gibi önemli bilim adamları, devlet adamları devşirme sistemiyle yetiştirilmişler. Arkadaşlar yetiştirilmiş olabilirler. Biz bunu biliyor olabiliriz. Ancak soruda, paragrafta böyle bir şeyden bahsetmediği için cevabımız D şıkkı olacak diyoruz.
9. sorumuz. Hiçbir özgürlük sınırsız olmayacağı gibi basın yayın özgürlüğü de sınırsız olamaz. Basın yayın yapan kuruluşlar basın yayın ilkelerine uymak zorundadır. Basın yayın ilkelerine uygun yayın yapan bir kuruluştan aşağıdaki davranışlardan hangisi beklenemez demiş. A. Ünlü bir iş adamıyla randevulaşarak röportaj yapılması olabilir. Ünlü bir sanatçının gençlere örnek olmak amacıyla çekmiş olduğu kamu spotunun yayınlanması olabilir. C. Daha çok reyting alabilmek için bir televizyon kanalının hayvanat bahçesinde çocuğa saldıran aslanı canlı olarak sansürlemeden yayınlaması demiş. Hayır arkadaşlar. D. Depremzedelerle ilgili bir kamuoyu oluşturabilmek üzere yardım kampanyalarının yayınlarının yapılması demiş olabilir arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız C olacak. Yani bir aslanın çocuğu parçalaması tabii ki direkt gösterilebilecek bir durum olamayacağı için cevabımız C şıkkı olacak diyoruz. 10. sorumuz. Osmanlı Devleti kuruluş döneminde fethettikleri Balkan topraklarını Anadolu'dan konar göçer ailelere yerleştirmişlerdir. Bu politika iskan politikası denilmektedir. Bu politika ile ilgili durumlarından hangilerinin amaçlandığı söylenebilir demiş. 1. Balkanlarda Türk kültürünü yaymak. Evet arkadaşlar. 2. Balkanlarda İslamiyet'i yaymak. Evet arkadaşlar. 3. Balkanlarda kalıcı olmak. Evet arkadaşlar. Üçü de amaçlandığı için 1, 2, 3 cevabımız D şıkkı olacak diyoruz. 11. sorumuz. Fatih Sultan Mehmet döneminde Candaroğullarından Amasra ve Sinop'un alınması, Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verilip Trabzon'un fethedilmesi, Kırım'ın alınması gibi durumlar birlikte değerlendirildiğinde aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Akdeniz Türk Gölü haline getirilmiştir. B. Karadeniz Türk Gölü haline getirilmiştir. C. Baharat yolunun kontrolü Osmanlı'ya geçmiştir. D. Kral yolunun hakimiyeti Osmanlı'ya geçmiştir. Arkadaşlar soru çok net. Amasra, Sinop, Trabzon ve Kırım diyor. Yani buralar nerede? Karadeniz'de. Ne yapmaya çalışılmış? Karadeniz Türk Gölü haline getirilmeye çalışılmış diyoruz ve cevabımız B şıkkı oluyor. 12. sorumuz. İstanbul'u alabilmek için Anadolu Hisarı'nı yaptıran Yıldırım Bayezid, İstanbul'u vermek istemeyen Haçlılarla Niğbolu zaferiyle yenilgiye uğratınca Abbas Halifesi tarafından kendisine Rum diyarının sultanı unvanı verilmiştir. İstanbul'u ikinci defa kuşatmak isteyen Beyazıt, bu sefer de Timur tehlikesi ortaya çıkınca kuşatmadan vazgeçmiştir. 1402'de yapılan Ankara Savaşı'nda Timur'a yenilince devlet 11 yıl süren Padişahsız Fetret devrini yaşamıştır. Bu süreçte beylikler tekrar bağımsızlıklarını ilan edip Osmanlı'dan ayrılmışlardır. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Yıldırım Bayezid İslam dünyasında saygınlık kazanmıştır. Evet arkadaşlar, bakın ne diyor? Abbas Halifesi tarafından Rum diyarının sultanı unvanı verilmiş.
B. Anadolu'da Türk siyasi birliği bozulmuştur. Evet arkadaşlar, Fetret devrinde beylikler tekrar bağımsızlığını ilan etmiş. Türk siyasi birliği bozulmuş. C. İstanbul'u ilk kuşatan padişah Yıldırım Beyazıt'tır demiş. Hayır arkadaşlar, İstanbul'u ilk kuşatan değil, birkaç kere kuşatmak isteyen padişah Yıldırım Beyazıt olmuş. O yüzden C şıkkına ulaşamıyoruz. D. Yıldırım Bayezid'den sonra devlet yıkılma tehlikesi geçirmiş. Evet arkadaşlar, Fetret devri yaşanmış. Bu yüzden A, B ve D şıkkına ulaşılırken C şıkkına ulaşamıyoruz diyoruz ve cevabımız C şıkkı oluyor. 13. sorumuz. Pandemi döneminde daha önce virüs tehlikesini atlatan birisinin başkalarının da virüse yakalandığını görünce üzülmesi, ödevini yapmayan öğrenciye senin için üzülüyorum diyen öğretmenin durumu, derste öğretmenini çok iyi takip eden iyi bir öğrencinin gerektiğinde söz alıp notlarını defterine geçirmesi, yukarıda iletişimi olumlu etkileyen durumlardan hangisine değinilmemiştir diye soruyor arkadaşlar. A. Etkin dinleme. Bakın, derste öğretmeni çok iyi takip eden öğrencinin gerektiğinde söz alıp notlarını defterine geçirmesi. Yani etkin dinleme var. Ben dili. Ödevini yapmayan öğrenciye senin için üzülüyorum demiş öğretmen. Pandemi döneminde daha önce virüs tehlikesini atlatan birisinin başkasının virüse yakalandığını görünce üzülmesi, empati kurmak. Ancak farklılıklara saygı olmadığı için cevabımız D şıkkı olacak diyoruz. 14. sorumuz. İstanbul'un fethinin bazı sonuçları şunlardır. Anadolu ve Balkanlar arasındaki toprak bütünlüğü sağlanmıştır. Karadeniz ticaret yolları Osmanlı'ya geçmiştir. İstanbul Osmanlı'nın yeni başkenti olmuştur. Orta Çağ sona erip yeni çağ başlamıştır. Şahi toplarının büyük surları yıkabileceğinin anlaşılması Avrupa'da derebeylik sisteminin yok olmasına neden olmuştur. Yeni ticaret yollarının aranmasıyla coğrafi keşiflere neden oldu. İstanbul'dan kaçan bilim adamları daha sonra İtalya'da Rönesans'ın doğmasına sebep oldular. Bu açıklamalara göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Hem Türk dünyasını hem de Avrupa'yı doğrudan etkilemiştir. Evet arkadaşlar, bakın Orta Çağ sona ermiş, yeni çağ başlamış. Zaten en büyük olayı bu. Ekonomik ve siyasi sonuçları daha ağır basmaktadır demiş. Arkadaşlar bakın doğru. Toprak bütünlüğü varmış, Karadeniz ticaret yolları elimize geçmiş, İstanbul elden gitmiş, yeni ticaret yolları çıkmış vesaire. Evet, ekonomik ve siyasi sonuçları daha ağır basıyor. Askeri teknolojiler Avrupa'nın siyasi yapısının şekillenmesine etkili olmuş. Evet arkadaşlar, Şahi toplarının büyük surları yıkabileceği anlaşılınca derebeylik sistemi yok olmuş. Ancak Fatih Sultan Mehmet'in dünyanın en güçlü devlet adamı olduğuna dair yukarıdaki paragrafta herhangi bir şey verilmediği için cevabımız C şıkkı olacak. Yani yukarıda dünyanın en büyük, en güçlü kişisinin Fatih Sultan Mehmet olduğu anlaşılmıştır gibi bir şey söyleseydi cevap verebilirdik. Ancak böyle bir şeyden bahsetmiyor. 15. sorumuz.
Şeyh Edebali'nin Osman Bey'e nasihati. Ey oğul, artık beysin. Bundan sonra öfke bize, uysallık sana, güceniklik bize, gönül almak sana, suçlamak bize, yanılgı bize, hoş görmek sana. Geçimsizlikler, uyumsuzluklar, çatışmalar bize, bağışlama sana. Bundan sonra bölmek bize, bütünlemek sana, üşengeçlik bize, uyarmak, gayretlendirmek, şekillendirmek sana. Şeyh Edebali'nin bu nasihatine göre durumlarından hangilerine ulaşılabilir demiş. 1. Devlet adamı adil, hoşgörülü ve sabırlı olmalıdır. Evet. 2. Sosyal devlet anlayışına göre devlet adamı halkını düşünen biri olmalıdır. Evet. Osman Bey adaleti her şeyin üstünde tutan bir padişah olmuştur demiş. Arkadaşlar Osman Bey'in nasıl biri olduğuna dair, kişiliğine dair herhangi bir durumda bahsetmiyor burada. Burada neden bahsediyor? Burada arkadaşlar Şeyh Edebali Osman Bey'e nasihatler veriyor. Nasıl biri olduğu hakkında herhangi bir bilgi vermiyor. O yüzden 3. öncülü alamıyoruz. 1 ve 2. öncülü alıyoruz. Cevabımız A şıkkı olacak diyoruz. 16. sorumuz. 3. Selim döneminde Doğu Akdeniz'e hakim olabilmek ve Akdeniz ticaret yollarının güvenliğini sağlayabilmek için Lale Mustafa Paşa komutasındaki Osmanlı donanması 1571'de Kıbrıs'ı fethetti. Geri dönüş yolunda Avrupa'dan yardım isteyen Venediklilerin çağrısıyla oluşturulan Haç donanması İnebaht denilen yerde Osmanlı donanmasını yakarak ağır bir yenilgiye uğratmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangilerine ulaşılamaz demiş arkadaşlar. 1. A. Kıbrıs siyasi ve ekonomik olarak çok önemli bir konumdadır. Evet arkadaşlar bakın ne diyor? Doğu Akdeniz'e hakim olabilmek ve Akdeniz ticaret yollarının güvenliğini sağlayabilmek için, yani önemli bir konumda. B. Osmanlı denizlerde nüfusunu devam ettirmek istemiştir diyor. Evet arkadaşlar, Kıbrıs'ı ele geçirmek istemiş. C. Venedikler Akdeniz'de etkin bir devlettir demiş. Evet arkadaşlar, Venedikler Akdeniz'de etkin bir devlet. Yani ticari yolları var. Yani ilerleyen süreçte de ciddi manada Akdeniz'de etkin olacaklar. D. Haçlar Kıbrıs'ı Osmanlı'dan almayı başarmıştır diyor. Hayır arkadaşlar, İnebahtı'da donanmamızı yakmışlar. Ancak Haçlılar Kıbrıs'ı elimizden alamamışlar. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacak diyoruz. 17. sorumuz. İletişimin temel ögeleri şunlardır. İletişimin temel ögeleriyle ilgili verilen tanımların doğru olabilmesi için hangilerinin yer değiştirmesi gerekir demiş. Kaynak, iletiyi gönderen kişi ya da topluluk. Alıcı, kaynağın iletiyi göndermek için hedef olarak seçtiği kişi. İleti, bilgilerin aktarılmasındaki yöntem. Kanal, aktarılan her türlü bilgi tutumu ya da düşünce. Geri bildirim, iletinin alıcı tarafından alınıp alınmadığının belirtilmesidir demiş. Arkadaşlar bakın, kaynak doğru verilmiş.
Bununla beraber alıcı doğru verilmiş. İleti ve kanala bakalım. İleti bilgilerin aktarılmasındaki yöntem demiş. Kanal aktarılan her türlü bilgi, tutum ya da düşünce demiş. 3 ve 4 yer değiştirecek diyoruz. Çünkü kanal bir düşünce değil, bir yöntem. Aktarmamız gerekiyor bilgiyi. İleti de bir bilgi, düşünce, tutumdur. Geri bildirim doğru verilmiş ancak 3 ve 4 yer değiştirecek diyoruz. Cevabımız B şıkkı olacak diyoruz. 18. sorumuz. Orhan Gazi döneminde yapılan bazı faaliyetler şunlardır. Babasının alamadığı Bursa'yı alarak başkent yapmıştır. İznik alınmış, buraya Osmanlı'nın ilk medresesi yapılmıştır. Karesiyolları Beyliği alınarak ilk donanmaya sahip olunmuştur. Rumeli'deki fetihler hızlanınca iskan politikası ilk kez uygulanmıştır. İlk düzenli ordu olan yaya ve müsellimler kurulmuştur. İlk kez Divan-ı Hümayun oluşturulmuştur. Verilen bilgilere bakarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. A. Orhan Gazi eğitim faaliyetlerine önem veren bir padişahtır. Evet arkadaşlar, Osmanlı ilk medresesini yapmış, ulaşılabilir. Denizcilik faaliyetlerine önem verilmiş ve fetihlerde kalıcı olmak amaçlanmıştır diyor. Bakın arkadaşlar, ne diyoruz? Karesiyolları Beyliği'nden ilk kez donanma alınmış ve böylelikle aynı zamanda ne diyor? Rumeli'de iskan politikasını uygulamış. Yani kalıcı olmaya çalışmış diyoruz. Yani B şıkkımızda oluyor. <clears throat> C. Yeniçerilerin temeli olan ilk düzenli ordu kurulmuştur demiş. Arkadaşlar Yeniçerilerin temeli olan ilk düzenli ordu kurulmuştur. Yeniçerilerin temeli olan yaya ve müselle ilk düzenli ordu kurulmuş ama Yeniçerilerin temeli olan ilk düzenli ordu kurulmuştur demiş. Bir dursun. D. Devlet yönetimiyle ilgili düzenlemeler yapılmıştır diyor. Arkadaşlar evet, Divan-ı Hümayun kurulmuştur. O yüzden devlet yönetimiyle ilgili düzenlemeler de yapılmış ama Yeniçerilerin temeli olan ilk düzenli ordu kurulmuştur derken burada birazcık sıkıntı var. İlk düzenli ordu olan yaya ve müsellim kurulmuştur ama Yeniçerilerin temeli yaya ve müsellemler değildir. Acemi olanlardır. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacak diyoruz. 19. sorumuz. 1. Murat döneminde Bizans ile yapılan Sazlıdere Savaşı kazanılarak Edirne alındı ve başkent yapıldı. Haçlılarla ilk savaş olan Sırp Sındığı Savaşı kazanılarak Bizans vergiye bağlandı. 1. Kosova Savaşı kazanılarak Balkanlarda önemli bir hakimiyet elde edildi. Buna göre aşağıdaki yargılı durumlardan hangilerine ulaşılabilir demiş.
1. Bizans Osmanlı'dan güçsüz olduğunu kabul etmiştir. Evet arkadaşlar, nereden anlıyoruz? Bizans'ı vergiye bağlamışız. Yani birinci öncülümüz oluyor. 2. Askeri ve siyasi olarak Osmanlı hakimiyet alanını genişletmiştir. Evet, nereden anlıyoruz? Edirne alınmış ve başkent yapılmış. Askeri ve siyasi olarak güçlenmişiz. 2. Osmanlı tüm Balkanları egemenliği altına almıştır. Hayır arkadaşlar, tüm Balkanları egemenliği altına aldığına dair herhangi bir bilgi verilmiyor. Yani cevabımız 1 ve 2 olan A şıkkı olacak diyoruz. 20. sorumuz. Yavuz Sultan Selim döneminde fetihler daha çok doğuya doğru yapılmıştır. İlk seferini İran devletine karşı yapan Yavuz Sultan Selim Şii tehlikesini ortadan kaldırmıştır. Mısır seferinde ise Mercidabık ve Ridaniye savaşlarıyla Memlük devletine son vermiştir. Bunun sonucunda baharat yolu denetimini Osmanlı'ya geçmiş, kutsal emanetler İstanbul'a getirildi. Halifelik Osmanlı'ya geçti. Yavuz Sultan Selim döneminin önemli bir faaliyeti de Anadolu'da son beylik olan Dulkadiroğullarına son verip Anadolu'nun tamamına hakim olmuştur. Verilen bilgiye göre Yavuz Sultan Selim ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Doğu Anadolu'nun güvenliği sağlanmıştır demiş. Arkadaşlar evet, Doğu Anadolu bölgesinin güvenliği sağlanıyor. Neden? Şii tehlikesini kaldırıyoruz. O yüzden birinci öncülümüz oluyor. 2. Dini, siyasi ve ekonomik olarak devleti güçlendirmiştir. Evet arkadaşlar, halifeliği almış, Memlüklere son vermiş, kutsal emanetleri getirmiş diyoruz. Anadolu Türk Siyasi Birliği kesin olarak sağlanmıştır. Evet arkadaşlar, Dulkadiroğullarına son vererek Osmanlı Devleti zamanında kalan son Anadolu Beyliğini de ortadan kaldırmıştır. Böylelikle Anadolu Türk Siyasi Birliği kesin olarak sağlanmıştır. Bu yüzden cevabımız 1, 2, 3 dediğimiz D şıkkı olacak diyoruz. Arkadaşlar denememiz burada sona eriyor. İnşallah güzel geçmiştir. Başarılar diliyorum diyoruz.